Günaydın, tünaydın ve iyi akşamlar. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız eğer kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Defne'yi uyandırmaya çalışıyorum. Saat 10.30. Bugün annemi fizik tedaviye götüreceğim. Oradan sonra Defne'yle tiyatroya gideceğiz. Sonra kızlarla buluşacağız İnşallah. Temennimiz bu yönde. Ama Defne uyanmıyor. Defne! Günaydın der misin? <laughs> Günaydın. Şimdi Okan'ı uyandıracağım. Çünkü Defne'ye kahvaltı hazırlaması gerekiyor. Benim hemen evden çıkmam lazım giyinip. Okan'cığım.
Hı hı.
Günaydın canım.
Hı hı.
Kalkıp Defne'ye kahvaltı hazırlaman lazım. Ben gidiyorum çünkü. Duydun mu?
Hı hı.
Şimdi fizik tedaviye geldik. Annem içeri aldılar. Ben bekliyorum. Defne evde babasıyla kahvaltı yapıyor. Ay biri geldi çekmeye, utandım. Highlighter'ım çok mu olmuş ne?
Orada insan mı var şimdi oturuyor?
Yok ya, ben videodayım anneciğim.
Biri geldi dedin de.
Ha, az önce konuşuyordum. Sonra Ertan Bey gelince kapattım, çekindim. Ne diyordum? İşte Okan kahvaltı falan hazırlayacak. Defne'yi doyuracak. Sonra getirecek. Umarım yetişebiliriz. Saat 2'de şey ama yemek falan da yedirmem lazım Defne'ye.
Hı.
O yüzden bilemiyorum. <laughs> Neyse, böyle bu arada makyaj yaptım gördüğünüz gibi. Birazını evde, birazını burada yaptım, tamamladım. <clears throat> Fincanımızın tatlılığı. <laughs> Buradaki beyefendiye henüz YouTube'a video çektiğimi söyleyemedim. Beni kahve fincanı çekerken yakaladı ve Instagram'a story atıyorum sandı. <laughs> Söyleyemiyorum herkese YouTube'a video çektiğimi. <laughs> O gelince kamerayı saklıyorum. <laughs> Sinirlerim çok bozuldu. Şöyle beni en azından bir 1000 abone falan yapın ki insanlara söyleyebileyim ya ben video çekiyorum diye. Lütfen abone ol. Yorum yap, beğen. Ama en önemlisi abone ol. Ol yani.
Balları basmış değil mi? Çoluk çocuk cümbür cemaat piknik yapalım. Ne dersiniz ha?
Kalktı uçtu. Yolda düşündüm, bizim çocuklar tanımıyorlar hayvanları.
Sevgili yıldızlar, Küçük Prens'in macerasına hoş geldiniz.
Alkış yap kızım, alkış alkış. Bravo.
Bir sürü yıldız var, başka da yok. Ne oldu?
Ben tekrar üşüdüm.
Ya arkadaşlar.
Evet. Bas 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 bas. Bak top geliyor. Al topu. <laughs> Defne eğleniyor musun? Eğleniyor musun? Defne el salla bana, el salla. Bravo. Ne oldu?
Söyleyeyim.
Bizi izler mi? Gerçekten söyleyebiliriz bu arada ya.
Küçükler gönderelim.
Hocam, bizi izliyor musunuz?
Merhaba hocam.
İzliyorsanız sevgiler, yorum yazın.
Sevgiler. Yorum yazın.
Aşağıya şey bırakın, matematik kitabı biz anlayalım. <laughs>
<laughs> Okuruz.
Bakın kim geldi bu arada.
Merhabalar, yine ben, yine ben, yine ben.
Evet.
Bu kanalın Tuğçe'den sonra en çok görünen ismi olarak.
Doğru. Bu arada ben gerçekten kanalımı kendim şey değilim. Sen, Özlem, Rana, ben dördümüz birlikte yaşıyoruz bu kanalı.
Bu arada dördümüzün kanalı olabilir, evet.
Evet. İsmini değiştirmekte fayda var.
Spordan çıktım ve arkadaşım yanına koşarak kahve içmeye geldim.
Evet.
Çünkü arkadaşlık bunu gerektirir.
Doğru.
Canım arkadaşım.
Vallahi işte vloglardayız. Kızı da uyuttum. Gördüğünüz gibi. Böyle şimdi biz biraz sohbet edelim. Sonra yine konuşuruz.
Dedikodu yapacağız, kapatın.
Evet.
Tavuk dünyasına geldik. Şu kekiklimi söyleyeyim diyorum. Defne de sever. Bir de şurada bademli çıtır şinitsel diye bir şey çıkmış. Siz bunu denediniz mi? Hiç denemedim. Denesem mi diye düşünüyorum ama Defne yemezse diye de korktum. O yüzden kekiklimi alacağım. Sen şunu yedin mi? Bademli çıtır şinitsel.
O yeni çıkmış. Ben de ona baktım şimdi de hiç yemedim.
Merak ettim ama.
Ben de mantar alacağım. Ama patates ve sebze istiyorum yanında.
Ben de kekiklim istiyorum. Bir de ayran.
Ayran istiyorum ben.
Yok.
Yok.
Börekler ne tarafta?
Ben de ayran istiyorum.
Şu arada değil mi? Evet, sebze patates yanında.
İçecek bir şey?
Yok, ben istemiyorum. Ben
Tamam. Kekiklim. Defne merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
Anne içeceğim.
Bizimki Nilove istiyor. O yüzden kapatıyorum. Defne telefonumu esir aldığı için Ebru'dan çekiyorum.
Ebru.
Kahve içmeye geldik. Türk kahvesi makinesi bozukmuş. Ebru'cuğum espresso içiyor. Şerefe tatlım. Ben de çay.
Hayat böyle bir şey.
<laughs> Hep böyle bir şey olsun anne. Bu vlog tam şey oldu ama. Ben sürekli böyleyim. Şuraya geldik, şunu yaptık, bunu yapıyoruz. Kapat. Bunu yaptık, bunu...
Arası yok.
Hayır, aynen. Sadece durum bildirimi yapıyorum.
Nasıl yaptığımızı ilgilendirmez, yaptık o kadar.
Yaptık, bir şekilde yaptık. Bu kadar. Hiç çekemedim yani ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Ama oralar çekilmez Tuğçe.
Doğru.
Oralar çekilecek gibi. Biraz merak etsinler.
Ne yapacaksınız ki zaten ne yaptığımızı boş verin.
Ya millet azarlıyormuş. Linçleneceğim ya. Akşam akşam.
Ne benim burada?
Bu Defne. Ama üstünü çıkaralım çünkü şey olur.
Kımıma.
Dökülürse leke çıkmaz.
Ne çiçekme.
Evet aşkım. <laughs> Dur şu elini çıkar. Tamam. Dondurma. Güzel mi? Selam. Ertesi günden herkese merhaba. Bu sabah kalktık geç. Saat 11 falandı. Bilmiyorum, Defne'nin uyku düzenini bir türlü yoluna koyamadım.
Şimdi Ramazan geliyor. Koymalı mıyım emin değilim. Çünkü eğer uyku düzeni onun yerine oturursa 7-8 gibi uyanacak ve ben de güne 7-8'de başlamış olacağım. Ama sahur zaten 5.30-6 gibi falan. O yüzden bütün gün oruç tutmuş olacağım. <laughs> Bu eziyeti kendime yapmalı mıyım emin değilim. Herhalde bir ay daha böyle kendimi şey yapacağım gibi duruyor. Kendim için Defne'nin uyku düzenini geri planlatacağım gibi. <laughs> Kötü bir anneyim. Neyse, sonuç itibariyle böyle. Bugün geç uyandık ve işleri de geç hallediyoruz. O yüzden. Bugün evde olacağım için pek de bir şey çekemeyeceğim. Bu yüzden de videoyu sonlandırmaya karar verdim. Dün de çok bir şey çekememiştim ama lütfen beni idare edin. Maksat sizlerden ayrı kalmamak. Elimden geldiğince video çekmeye gerçekten çalışıyorum. Birkaç tane yeni abur cubur aldım ama Okan evde olmadığı için onu çekemiyorum maalesef. Belki tek başıma çekerim bugün dayanamayıp böyle canıma tak ederse ya da yarın Okan'la çekeriz. Bilmiyorum çünkü yarın Okan evde olacak. Bilemiyorum. Şartlar durumlar neye gösterirse. Bizi izlediğiniz için, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olun. Siz abone oldukça ben iyi hissediyorum ve çekme motivasyonum çok artıyor. Beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Bay bay.